Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gürkan ve bugün ilk çözüm videomuz <laughs> ilk çözüm videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size göstereceğim olan şey, yani ilk kez göstereceğim biraz da, hani madem izliyorsunuz yani biraz da eğlence değil de biraz da çözüm olsun sizin eğlenceniz. Bugünkü çözümümüz ne de San Andreas'ta Windows sekiz veya Windows on üzerinden oynayanlar için. Ama Windows on üzerinden pek, yani Windows onu yükselt bir de bilgisayar yani. Şöyle hemen ne yapıyorduk ya? Görev yöneticisini çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen çekeceğim yoksa be. Hani Gürkan Burada kanal... Aa, hesabımın şifreyi unuttuk. Neyse. Lanet olsun. Ne yapacağımı ben tamam hatırladım. Ben de San Andreas olmadığı için size daha size şimdi şunu San Andreas olarak gö gösterelim mesela. Benzeşmeyi ayarla diyelim. Düşünüyorsunuz, fare çalışmıyor oyunda. Etrafınıza bakamıyorsunuz, bir yere tıklamıyorsunuz, ateş edemiyorsunuz. Allah'ım berbat bir şey, lanet olsun. Böyle işte. İşte onun sorununu çözdüm arkadaşlar. Maalesef bu ile tüm işlemciyi kapatınca tamamı basamıyorsunuz. Lanet olası bir sorunu. G P U sıfır yapıyorsunuz. Oluyor. Olmazsa da artık kalıcı olarak kalmazsa da her gireceğiniz zaman böyle yapın maalesef. Gerisini ben bilmem. Üzgünüm. İşlemciyle işaretleyeyim geri ben. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bugünkü videomuz size yani çöz, sorunu çözebildiysem ne mutlu bana. Ne diyeyim artık. Ee, şu an oynuyorum ben bununla. <laughs> Lan videoyu kapatmadık. Dalmışım gene ben arkadaşlar. Normal halim işte. Neyse, görüşmek üzere, hoşça kalın. Eğer çözümünüz olduysa mutlaka like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Olan olabilir, olmayan olabilir. Ben sadece çözümünü gösteriyorum ama Windows on, Windows sekiz üzerinden, Windows on üzerinden oynayabilmeyi başardıysanız on üzerinde de deneyebilirsiniz olmuyorsa. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.